Selamlar arkadaşlar. kırk dokuzuncu ünitede questions yani sorular bölümüne bakacağız. Bu ünitede İngilizce'de soru yapmanın ipuçlarını vermiş aslında diyebilirim. Şundan bahsetmiyoruz ama sadece B bölümünde bunu görebilirsiniz. Yani Simple Present'ta nasıl soru yaparız, Simple Past Tense'te nasıl soru yaparız gibi bunlardan ibaret değil sadece. Ee, önemli bazı ipuçları var. Bir de önemli bir bölüm daha var. Who ve what'la e, cümlenin object'ini veya subject'ini sorarken farklı şekillerde cümle kuruyoruz. Bazen did geliyor veya does geliyor. Bazen gelmiyor. Yani şurada gördüğünüz gibi who did Emma phone? Emma kime telefon etti demek. Ama who phoned Emma? Emma'ya kim telefon etti demek. Bu cümleleri nasıl kurarsınız? Bunları göstermeye çalışacağım. Daha başka detaylar da var. Onlara da sırasıyla geleceğim. Şimdi öncelikle çok önemli bir ipucu var aslında burada. Diyor ki in questions the subject is usually after the first verb. Yani özne çoğunlukla ilk fiilden sonradır. İlk fiil ne demek? Bizim bir normal ana fiillerimiz var. Bir de yardımcı fiiller var. Mesela şurada ikinci cümlede üç tane fiil var. Have, been ve working. Bizim fiil dediğimiz aslında work fiili burada. Ama burada first verb dediği yardımcı fiillerden bahsediyor. İki tane yardımcı fiil var ama biz özneyi ilk yardımcı fiilden sonra alıyoruz. Şimdi sırasıyla hepsine bakalım. Normal olumlu cümlede will ile cümle yapmış. Olumlu cümle yaparken Tom will be here dersiniz mesela. Burada olacak anlamında. Soru cümlesi yaparken will'i başa alırsınız. Burada will yardımcı fiildir. Be ise ana fiilimizdir. Biz ilk fiilden sonra hemen özneyi yerleştirmemiz gerekiyor. Will be Tom here değil yani. Will Tom be here tomorrow şeklinde. Diğerinde have you ile ilgili bir şey yapmış. Have you been working hard? Present perfect continuous'ta bir cümle bu. İki tane yardımcı fiil var, bir ana fiil var. İki yardımcı fiil olmasına rağmen have been you diye kullanmıyorum. Have you been working hard diye. Yani her zaman ilk fiilden hemen sonrasında özneyi kullanıyoruz. Diğer cümlede when was the house built demiş. Bu simple past tense'te passive voice. Ev ne zaman inşa edildi demek. İlk fiilimiz was, yani aslında yardımcı fiilimiz ve the house'u da ondan hemen sonrasında getiriyoruz. Aşağıda yine aynı şeyi söylemiş aslında. Neden aynısını söylemiş bilmiyorum. The subject is after the first verb demiş. Yani özne ilk fiilden sonradır. Is Catherine working today şeklinde. Not is working Catherine diye de bir açıklama yapmış. Yani Catherine bugün çalışıyor mu? Normalde olumlu cümlesi she is working. Catherine yerine she kullandım. Soru yaparken is she working şeklinde yapıyoruz. Simple Present'ta ve Simple Past Tense'te bazı örnekler vermiş. Hatırlarsanız Simple Present'ta soru cümlesi yaparken do ve does'ı kullanıp fiilin yalın halini alıyoruz. Normalde Olumlu bir cümle yaparken mesela I live diye yapıyorum, she lives diye yapıyorum. S takısıyla yapıyorum he, she, it için. Soru cümlesi yaparken bunu he, she, it dışında do'la kullanıyorum. Yardımcı fiilim do. He, she, it içinse does diye kullanıyorum ve fiilin yine yalın halini kullanıyorum. Şimdi cümlelere burada bakalım. Aynı mantık yine geçerli. Yine iki tane fiil var, yani bir yardımcı fiilimiz var. Aynı mantık burada da devam ediyor. Do you live near here? Buraya yakın mı yaşıyorsun demek. Do you live şeklinde. Bu normal yes no question. Yani yes no question dediğimiz hep do'la, does'la, did'le, are you, will you gibi sorduğumuz sorular. Cevabı da evet, hayır olur. Yani buraya yakın mı yaşıyorsun? Evet. Are you a teacher? Yes, I'm a teacher gibi. Ama bunun dışında bir de W H question'lar var. Yani how, what, why, when, where, who gibi kelimelerden bahsediyorum. Cümleye önce bunlarla başlarız. Hangi anlamda kullanmak istiyorsak. Burada what time saat kaçta demek örneğin. Bu sefer does bu what time'dan, how'dan, e, who'dan, where'dan, when'den sonra gelir. Ve sonrasında aynı şekilde devam eder cümle. Yani what time does the film start? Film saat kaçta başlıyor anlamında. Normalde does the film start at eight o'clock diyebilirsin. Saat sekizde mi başlıyor anlamında. Bu yes no question olur. Ama saat kaçta başlıyor derken what time diye kullanırsınız başında ve aynı mantık devam eder. İlk fiilden sonra, yani yardımcı fiilden sonra özneye getirirsiniz. Did de aynı şekilde tabii ki. Did simple past tense için kullandığımız yardımcı fiil. Örnekler vermiş. You sold demiş. Simple past tense'de cümle yaparken fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Sell'in ikinci hali sold. Ama soru cümlesi yaparken did'i zaten kullandığımız için soru cümlesinde fiilin yalın halini kullanırız. Yani did you sell your car? Arabanı sattın mı demek. Did you sell şeklinde ilk fiilden sonra özneye getirdim. Diğer tarafta yine aynı şekilde why'li yani W H'li bir question vermiş, soru cümlesi vermiş. Why did the train stop? Yani did the train stop derseniz tren durdu mu demiş olursunuz. Why did the train stop derseniz tren neden durdu demiş olursunuz. Cümle yapısı tamamen aynı, sadece W H'ler en başa geliyor. Ama şimdi burada asıl önemli kısma geliyoruz. But do not use do, does, did if who, what, et cetera is the subject of the sentence. Bu ne demek? Şimdi normalde hep böyle şey kullandık. Did'ler, does'lar kullandık. Ama eğer ki cümlenin subject'ini yani öznesini soruyorsak o zaman bu do'ları, does'ları kullanmayacağız. Nasıl anlatayım bunu? Şimdi who object demiş, who subject demiş. Burada object'i soracağız. Diyor ki Emma phoned somebody. Normal hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Emma eylemi yapan kişi yani öznedir. Phone eylemdir yani fiilimiz aslında. Somebody de bu eylemden etkilenen şey yani aranan kişi aslında, birinden bahsediyoruz. Emma birini aradı. Şimdi Emma kimi aradı diye soracağım. Dikkat edin, kimi diye soruyorum. Kimi diye sorarken yani cümlenin object'ini soruyorum. Aslında bu cümlemizde bir subject var. Soru cümlesinde subject var. Eylem yapan kişi belli.
Eğer ki böyle bir durum varsa, eylemi yapan kişi belli, ben subject'i soruyorsam o zaman did ile kullanıyorum. Who did Emma phone diye kullanıyorum. Emma kimi aradı demek. Bu tarafta ise who subject'imiz artık bizim. Somebody phoned Emma. Yani biri Emma'yı aradı. Nasıl kullanırım? Kim aradı diye soracağım. Who phoned Emma diye yapıyorum. Dikkat edin. Did falan yok. Burada did kullanırken bir subject'im vardı. Ben object'i soruyordum. O yüzden did kullandım. Burada ise sadece subject yani kim diye soruyorum. O yüzden who phoned Emma diye kullanıyorum. Ve fiilin ikinci haliyle kullanıyorum. Simple past tense'te olduğu için. Bizim normalde gördüğümüz yapı buydu. Hani what did you do gibi, why did the train stop gibi, who did Emma phone? Aynı yapı gidiyor aslında. Biz de bunu gördük genelde. Object'i sorduk. Ama subject'i soruyorsanız eğer, yani kim sorusunu soruyorsanız o zaman who'yu başa alırsınız yine ama did veya does gibi bir yardımcı fiil olmaz. Who phoned Emma şeklinde yaparız. yüzde doksan dokuz geçerlidir. Ee, bir ipucu vereyim size burada. Kimi, kime gibi soruları soruyorsam neden yüzde doksan dokuz diyorum? Çünkü Türkçe farklı şekilde çevrilebiliyor. Hatta yüzde doksan bile diyebilirim. Kimi, kime diye soruyorsam zaten e, object dediğimiz hani birini işte bir şey yapmak, birini aramak, birine söylemek gibi şeyler olduğu için yani kimi ve kime sorusunun cevabını arıyorsam eğer yardımcı fiille birlikte kullanırım. Yani do, does, did ile birlikte kullanırım. Veya am is are'da olabilir, fark etmez. Diğerinde ise kim sorusunu soruyorum. Burada kimi yani veya kime, Emma kime telefon etti? Burada ise Emma'yı kim aradı? Yani kimi kime ise eğer object soruyorum demektir. Kim sorusunu soruyorsam subject soruyorum, yani özneyi soruyorum demektir. Bunu bu şekilde not alabilirsiniz bence. Diğerlerinde bazı örnekler vermiş. In these examples, who, what, et cetera is the subject. Şimdi bu cümlelerde who, what diye sorduğumuz şey cümlenin öznesini sorduğumuz cümlelermiş. Who wants something to eat? Kim bir şeyler yemek ister? Who. What happened to you last night? Dün gece sana ne oldu? How many people came to the party? Kaç kişi geldi? Gelen kişilerden bahsediyorum. Özneden bahsediyorum. Bir, bir şeyin olmasından bahsediyorum. Yine olan şey özne. Burada who wants, kim ister diye soruyorum. İsteyen şeyi soruyorum, yani yine özneyi. Diğer tarafta ise son cümlede which bus goes to the center? Hangi otobüs merkeze gider gibi bir soru. Yani giden şeyi soruyorum aslında, yine özneyi soruyorum. Bunlarda dikkat ettiyseniz do, does, did diye bir şey yok. Videonun kurgusunu yaparken bir şey eklemem gerektiğini fark ettim. Normalde bu cümleler size çok yabancı gelebilir. Hani do, does'lar, did'ler yok, nasıl yapıyoruz bunu diyebilirsiniz. Aslında inanılmaz basit, onu bir göstermek istiyorum. Burada göstermiş ama ben bunun açıklamasını yapmadım.
Şimdi şöyle aslında who wants something to eat diyor. Normal bir soru cümlesi ama soru cümlesi gibi görünmüyor. Cümlenin cevabına bakarsanız eğer cevaptaki özne yerine who'yu koymanız yeterli. Nasıl? Who wants something to eat demiş. I want something to eat'tir bunun cevabı veya she wants something to eat'tir. Yani normalde bir olumlu cümle yapısı var aslında. Eğer ki subject'i soruyorsak normal olumlu cümle yapısında subject yerine yani özne I, you, he, she, it yerine who you, what, how many koymanız yeterli. Tekrar söyleyeyim. Örneğin cümle. Emma'dan bahsedelim yine. Emma wants something to eat. Emma bir şeyler yemek istiyor. Emma'yı attım cümleden kim istiyor derken Emma yerine who'yu koymam yeterli. Emma wants something to eat. Soru sorarken who wants something to eat şeklinde yapıyorum. Kim bir kişiden bahsettiğim için ve geniş zamanda sorduğum için soruyu S takısını getirmek zorundayım. Bu geniş zamanda olduğunu belirtmek için kullanıyorum ve tekil bir şey sorduğum için yapıyorum. Diğer tarafta what happened biraz istisnai bir durum. Hani what happened to you last night? Dün gece sana ne oldu? Baş, başına ne geldi? Bunun bir karşılığı yok aslında. Yani şu bana oldu diyemezsin ama belki şöyle söylenebilir. Something good happened to me last night. Dün gece başıma güzel bir şey geldi gibi. Something good happened to me last night şeklinde kullanırım ama çok mantıklı bir cümle değil. Biraz istisnai diye kullanıp düşünebilirsiniz bunu. Ama mesela diğer cümlede how many people sorun bu. How many people came to the party? Partiye kaç kişi geldi demek. twenty people came to the party. yirmi kişi geldi. Normal olumlu cümle veya ten people. ten people came to the party olumlu cümlesi. Soru cümlesi ten people demek yerine veya how many yerine cevabımızdan onun yerine how many people came to the party diye kullanıyorum. Yani olumlu cümlede öznenin yerine soru cümlesini koyarak, soru kelimesini koyarak normal bir soru cümlesi yapmış oluyorsunuz. Son cümleye de bakalım. Which bus goes to the center? Which bus'ı soruyorum. Hangi bus olsun? Ee, bu bütün İstanbul gezen bir otobüs vardı. Adını unuttum şimdi. T on muydu? Hatırlayamıyorum. T ten goes to the center mesela. T ten goes to the center olumlu cümlesi. Hangi otobüs derken which bus goes to the center şeklinde yapıyorum. Bunu bu şekilde düşünürseniz daha iyi anlarsınız nasıl cümle kuracağınızı. Bunu da buraya bir not olarak düşmüş olayım kurgunun arasına. Bu kısım bu kadar. Başka kafa karıştıran bir konu daha var. Bu in'ler yani preposition'lardan bahsediyorum. In, for, about, burada like'ı vermiş, to'yu vermiş, from'u vermiş. Bu gibi kelimelere prepozisyonlar deniyor. Demiş ki in questions beginning who, what, which, where yani W H question'larla başlayan şeylerden bahsediyor. Prepositions yani in, for, et cetera usually go to the end. Go at the end yani cümlenin sonuna gider. From'dan bahsediyor mesela. Where are you from? Neredensin? Where from? Yani nereden derken Türkçe'de öyle kullanmak gerekiyormuş gibi hissediyor insan ama where from diye bir şey yok. Cümlenin sonuna atarız. Where are you from şeklinde. İkincisinde who do you want to speak to? Normalde speak to diye kullanıyor. I want to speak to Rachel örneğin Rachel'la konuşmak istiyorum derken listen to, speak to gibi. Bu to nereden geldi diyorsanız eğer speak'in to'sudur bu. Böyle kullanılan fiiller var ya, wait for, listen to, speak to gibi. Bu yüzden bu şekilde de speak'in to'su da yine cümlenin sonuna gidiyor. Yani who to gibi değil. Kiminle derken böyle bir yapı yok. Who do you want to speak to şeklinde. Burada like'ı kullanmış. What was the weather like diye kullanıyoruz. Hava nasıl derken kullandığımız cümle. Which job has Tina applied for? Normalde zaten apply for diye kullanılır. Başvurmak demek. Which job hangi işe başvurdu? Yani Tina hangi işe başvurdu anlamındaki bir cümle. Bu prepozisyonlar hep cümlenin sonuna atılıyor. Ama whom'la yaparken biraz daha farklı olabiliyor. O da formal style'da, yani daha resmi bir stilde. You can use preposition plus whom in formal style. Bu bana aslında daha kolay geliyor. Whom do you wish to speak to diye de kullanabilirsiniz. Normalde speak to diye kullanıyoruz. Ama burada formal bir cümle yaparken to whom do you wish to speak? Yani kimle konuşmak istiyordunuz anlamında bir cümle. To whom. Normalde speak to ama speak to'nun to'su başa geliyor to whom şeklinde. Whom kime anlamı katıyor ama Türkçe'ye bunu çeviremeyiz. Kime konuşmak istiyorsun olmaz. Biz kiminle diye kullanıyoruz. Ama normalde whom kimi ve kime demek. Ama whom yerine günlük İngilizce'de aynı anlamda who'yu da kullanabiliyoruz. Yani normalde şöyledir. Who kimse whom kimi kime demektir. Ama whom yerine kimi kime anlamında who'yu da kullanabiliyoruz. Ve son bölümde olumsuz cümleler yani negative questions'tan bahsediyor. Isn't it, didn't you diye örnekler vermiş. We use negative questions especially to show surprise. Yani şaşkınlık belirtisi olarak gösteririz. Didn't you hear the doorbell? Kapı zilini duymadın mı? I rang it three times. Üç defa çaldım demiş. Duydun mu derken did you? Duymadın mı? Didn't you şeklinde. Or when we expect the listener to agree with us. Veya dinleyen kişinin bizimle aynı fikirde olmasını beklediğimizde kullanırız. Haven't we met before? Biz daha önce tanışmadık mı, karşılaşmadık mı anlamında bir cümle. Yani karşılaştık değil mi anlamında haven't we şeklinde kullanırız. Yes, I think we have demiş. Evet, sanırım karşılaştık anlamında. Diğerinde note the meaning of yes and no in answers to negative questions. Ben bunu Türkçe'de de çok karşıla, e, karıştırırım. Olumsuz bir cümle kullandığınızda, yani soru cümlesi yaptığınızda yes dediğinizde hangi anlama geliyor? Don't you want to go? Gitmek istemiyor musun dediğinde evet. Yani evet istiyorum mu? Evet istemiyorum mu anlamında ben karıştırıyorum. İngilizce'de daha net. Don't you want to go? Gitmek istemiyor musun? Yes derseniz evet gitmek istiyorum anlamında. No derseniz hayır gitmek istemiyorum anlamında kullanılıyor. Yani normal tam karşılığı aslında.
Ve son olarak e, why ile kullandığımız negative question'lar var. Why not diye kullanılır aslında. Bu tek başına why not neden olmasın demek. Ama veya böyle normal cümle şeklinde kullanacağız. Why don't we eat out tonight? Neden bu gece dışarıda yemiyoruz? Bu gerçek bir neden sorusu değil ya, hadi yiyelim anlamında. Bir teklif anlamında aslında. Why wasn't Emma at work yesterday? Dün Emma neden iş yerinde değildi, işte değildi? Bu bir teklif değil. Bu sadece normal neden değildi anlamındaki gerçek bir soru. Ama why don't we yapısı hadi yapalım neden yapmıyoruz ki anlamında bir soru cümlesi. İngilizce sorular bu kadar değil tabii ki, devamı gelecek ama bazı ipuçları temel yapılar için bu ünite bence çok iyi. Bundan sonrasında alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Sonrasında başka bir yapıya geleceğiz. Do you know where, he asked me where gibi bazı reported question'lar olacak veya noun clause'lar olacak. Onları anlatacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.